Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Lisa'nın balına gelen talihsizliklerine bakacağız ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak güncel konuları ve eğlenceli videoları kaçırma. Hadi videoya geçelim. Lisa arabaya binmek için havaalanının çıkışında onu görmek için gelen Blink'lerle karşılaşıyor ve maalesef gelen Blink'ler ona yaklaşmak, onu yakından görmek için kalabalığı izdihama çeviriyorlar. O sırada da Lisa'ya oyuncak vermek isteyen bir Blink yanlışlıkla Lisa'nın kafasına vuruyor. Hadi o anları izleyelim.
Stop, stop, stop. Stop, stop, stop. 얘, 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 얘 잡아. 얘, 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 얘.
늦게요. 차 안으로 늦게요. 죄송합니다.
Bunu yanlışlıkla yapmış olsa bile her Blink kızlara hediye vermemesi gerektiğini biliyor çünkü bu Y G tarafından yasaklanmış. Yine de Blackpink kızları onları kırmamak için hediyeleri bazen kabul ediyor. Tabii ki hepimiz onları çok seviyoruz, görmek için heyecan duyardık ama bu kadar saldırganlığa, ona zarar vermeye gerek olduğunu düşünmüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.